Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Ee, bugünkü mevzumuz Instagram'dan bana gelen yorumları e, eleştireceğim. Bazılarını anlatacağım. Şimdi bazı arkadaşlar Instagram'dan şöyle bir e, soru soruyor diyelim. Yorumda değil de. İşte hocam ben protein tozu alacağım. İşte kreatin, B C A, protein, şu bu falan filan. Bunlar işe yarar mı? Senin fikrini öğrenmek istiyorum. Açtım. Yeni spora başlayacağım dedi bir de çocuk. Şimdi daha önceki videoları herhalde seyretmedi. Ben bu konulara onlara değinmiştim. Şimdi dedim ki bak, yeni spora başlayacaksan bir üç dört ay bir idman yap. Ee, ondan sonra protein işine gir. Yani protein B C A veya glutamin. Yani senin vücudun ham vücut olduğu için zaten beş altı ay yarıya aç da dursan gelişirsin mesela. Ya dedi hocam ben illa alacağım dedi. Ya dedim oğlum alacaksan alamına koyayım yani. Ben ne yapayım yani alacaksan. Ee, tutup sana da bunu alma ulan alırsan seni döverim falan filan diyecek halim yok. Şimdi arkadaşlar bakınız. Ee, bu videoda da bunu e, net açıklayayım. Yani bu spora yeni başlamış insanlar veya yeni başlayacak, bir ay olmuş veya yeni başlayacak insanın suplement almasına ben kesinlikle karşıyım. Bir defa beş altı ay bir kullanın, e, şey antrenman yapın. Vücudunuz iyi kötü oturur, hareketlere alışırsınız. İyi kötü bir e, kas kütlesi yaparsınız. Ondan sonra suplement düşünürseniz düşünün. Veya şöyle söyleyeyim. E, yani şimdi bugün kaliteli bir marka desek, e, Vader gibi, Multipower gibi, Optimum gibi, e, hani dünyada bilinmiş kaliteli olarak kabul ediliyor. Ben katılmıyorum ona da. Sadece onların içimi çok iyi. Ama içinde ne bok olduğu da belli değil yani. Hani diyorlar ya Türk yapımı proteinler içinde ne olduğu belli değil. E onların çok mu belli amına koyayım? Onların da değil. Kaldı ki protein tozundan çok manyak bir etki alacağınızı da zannetmiyorum. Bak. Ee, bakın şimdi B C A'dan e, bir ince alabilirsin. Yani antrenman performansını biraz arttırabilir. Ama kas gelişimine ne kadar fayda olduğunu sorarsanız benim fikrim yüzde bir, iki, üç. Ben çünkü çok B C A kullandım. Kas yapmaya bana göre çok fazla da bir şey yaramadı. Ama performansı arttırıyor. İyi idman yapıyorsun. E, çabuk dinleniyorsun falan filan. Yani bu da nedir? Antrenmana etkisi, kas yapmaya etkisi yüzde bir, iki, üçtür yani. Başka da fazla bir şey değil. Olduğunu zannetmiyorum. Kreatini mesela alalım diyor bazı arkadaşlar. Su tutar, saç döker, kıl yapar, yün yapar. Amına koyayım hayatım boyu duymadığım bir şey. Bu yeni yeni başladı bu. Saç döker, kıl döker, yün döker. İşte şu o su tutar. Ee, işte hocam diyor altmış beş kiloyum çok su tutar mı? Ya oğlum ne su tutacak amına koyayım? Yani beş kova su tutacak hali yok yani. En fazla vücutta bir kilo su tutar. Kreatini bitirdikten sonra da içersin gider yani. Ha bazı insanların yüzünü şişirdiği, e, yüzünde, e, işte ellerinde e, ödem gibi bir şey yaptı. Yani su tuttu. E, görülmüş, rapor edilmiş. En azından ben birkaç kişiden duydum. E, ama e, kas et, e, gelişimine ne kadar etkisi olur? Çok fazla da olacağını zannetmiyorum. Yani yüzde iki, üç, dört, beş en fazla. Ki uzmanlar da bunu böyle diyor. Yani yüzde beş gibi. Glutamin de aynı şekilde. Proteini zaten anlayamazsınız. Gıda takviyesi. Yani şimdi e, kaliteli markalar altı yüz lira, yedi yüz lira. Ben fiyatını bilmiyorum da öyle diyorlar e, yorumlarda. Şimdi düşünün ki arkadaşlar bak altı yüz liralık bir protein tozu alacağım. altı yüz lira. Bugün tavuğun kilosu kaç para? yirmi beş lira. E, tavuk göğsünün. Al abisi yirmi kilo, otuz kilo. yirmi kilo alsan beş yüz liraya desek. Her gün yedi sekiz yüz gram tavuk yersin. Tamam, et yersin. Hem karnın doyar hem de e, daha kaliteli protein almış olursun. Yani sekiz yüz gramı günde altı öğün yesen yüz elli, e, beş öğün yesen yüz elli, beş, yedi yüz elli, sekiz yüz gram. Aynen. E, otuz kırk gram pilav, e, zayıf olan, e, zargana olanlar için söylüyorum. Üzerinde yüz elli gram efendime sana söyleyeyim tavuk koyduğun zaman on numara protein kaynağı. Yani daha götünüze kazık mı arıyorsunuz amına koyayım? Yani ne diyeyim ben size daha? O biçim şey. Ha şimdi bir öğrenci biri şöyle diyor mesela. Ya hocam işimiz bozuk. Lahana, e, makarnayla bilmem neyle öğrenciyiz. Karnımızı doyuruyoruz. Protein tozu nasıl alacağız? Ya alma oğlum. Sen idmanını yap abi. Biz hayatımız boyu hep böyle on numara et, kırmızı beyaz e, balık yiyerek vücut yapmadık yani. Kaldı ki sen Mister Olympia'da olmayacaksın. Ne kadar olduysa yani param yoksa şimdi vücudum gelişecek onu mu düşüneceğim ya? Hani kafaya da takmayın bu kadar. Yok vücut kas gelişecek, kıl olacak, gül olacak. Yap idmanını, devam et. Mesela bugün biri yorum yazdı bana. Ben de peşinden engelledim o çocuğu. Ee, dediği laf şu. Hocam ben kaç ayda e, vücut biraz yağlıyım. Kaç ayda yağları eritirim bilmem. Dedim abisi bir başla idmanlara. üç dört ay bir geçsin. Ondan sonra bana bu soruyu sor. De ki hocam beş aydır ciddi çalışıyorum. Kardiyo mardiyo yapıyorum. Ee, bu ne, e, bir yerlerde yanlış yapıyorum. Yağlarım erimedi. Kıl yün ona göre ben. Yani hiç başlamamışsın. Yağ oranım ya amına koyayım bu makina mı üretiyoruz yani? Ben ne bileyim senin vücuttaki yağ oranın ne zaman düşer, ne zaman yükselir, ne yapacağını tanımam etmem yani. Bedava soru soruyor, ben de engelledim. Bundan sonra da engelleyeceğim öyle yarak yarak soru soranları. Bazıları bize taşak mı yapıyor anlamıyorum. Ee, yani harbiden sinirleniyorum yani. Amına koyayım yani. Şimdi bazısı da kızıyor, hocam ya niye bakmıyorsun Instagram'daki yorumlara? Ya oğlum benim işim gücüm amına koyayım Instagram'da yorum yazanlara cevap vermek değil ki. İşim var gücüm var. Ha benim kadar da Instagram'da yorum, yorumlara cevap veren insan da yoktur yani. Niye biz yorum e, yorumlara cevap vermiyorum? Adam beni takip ediyor. Ya Kadir Hoca bizi adam yerine koymuyor mu? Demesinler diye mesela böyle bir şeyler e, cevap veriyorum. Elimden geldiği kadar, anladığım kadarıyla. Bu şekilde cevaplar veriyoruz. Ee, bu şekilde yani. Eğer Instagram'a bir şey yazacaksanız ciddi bir şey yazın ki hem ben e, anlatmama değsin hem de siz kafanıza takılan şeyleri e, yapın. E, yani öğrenmiş olursunuz. Öğrenmek istiyorsanız. Bir de şimdi bu şey muhabbeti var. Arkadaşlar yani program verir misin hocama ya? Bakın arkadaşlar. Şimdi bu anasını siktiğimiz sporu, tamam mı? Bak bu orospu çocuğu sporu iki türlü yapılır. Bak hatta üç dört türlü. Bir vardır ki çoğu insan gibi yarı aç yarısı evde ne bulduysa ne bulduysa yediyse adam ağırlık çalışmayı sever, böyle yapar. Mesela ben hayatımın çoğunu öyle yaptım. Ee, et buldum et yerim. Efendim mesela söyleyeyim. Pilav buldum pilav yerim. Ee, taze fasulye buldum taze fasulye yerim. Ee, bu şekilde yaptım. Yani çok böyle beslenme işine çok da dikkat etmedim hayatım boyu. Yani bazı e, zamanlar hariç. Şimdi program işine gelince, bak şimdi üç dört dedik ya. Şimdi bu işi bir natürel var, yapan var. Her bulduğunu yiyen bir insan var. İyi kötü gelişir mi? Gelişir. Bu işi natürel yapıp çok iyi beslenip bu işi yapan insan var. O bir kategori daha yüksek, daha iyi vücut yapabilir, daha fit olabilir ki olur yani. Yani çok temiz beslenip proteinini, karbonhidratını dengeli alıp natürel çalışan insanlar bir noktaya kadar çıkar. Gelelim ee, üçüncü kısma. Hormon kullanan, yani ilaç kullanan ama iyi beslenmeyen bir kesim var. Şimdi bunlar da e, bir noktaya kadar çıkar, orada yine durur. Gelelim dördüncü kategoriye. Dördüncü kategori hem, dördüncü kategoride hem ilacı kullanır hem de çok iyi beslenir. İşte bu insanların da şampiyon olma, çok iyi olma ihtimalleri çok yüksek. Çünkü gerekli enstrümanları sağlamış adam. Yani şunu hayal etmeyin. Ben her bok yiyeceğim ama on numara bir vücudum olacak. Öyle bir şey yok abi. Genetiğiniz buna müs- müsaitse bu olur. Daha ötesi olmaz. Benim anladığım ve hayat tecrübesindeki olayım bu. Yani ee, şimdi soran sorularda ya işte hocam ilaç kullansam kaç ayda gelişirim? Efendim mesela söyleyeyim ee, işte spora başlasam kaç ayda yağımı eritirim? Ya bunları kimse bilemez abi. Yani bunu yaşamadan bazı olaylar bilinmez. Sen kardiyonu yaparsın, bilmem neyini e, ağırlığını çalışırsın ki üç beş mesela yetmiş beş kilo bir insan, o soruyu soran için diyorum, e, bir yetmiş boyunda e, kilosu pardon bir yetmiş beş boyunda kilosu yetmiş beşmiş. E, iyi bir kilo. Sen aynı kiloda kalarak e, kardiyonu, ağırlığını çalıştığın zaman beş altı ay sonra zaten vücut yağ oranı biraz daha düşecek. Gerekirse bir beş kilo daha verirsin.
Bu şekilde devam edersin. Yani bunu aya, üç ayda ne olur, beş ayda ne olur? Bak salonculuğu bırakmamın en büyük sebebi, gıcık olduğumun sebebi bu işlerden sebebidir. Adama mesela bir program verirsin. İki gün sonra ya hocam baş programı değişelim. Ya amına kodumun hareketini yapamıyorum ki oğlum da. Yani yapacağın sporun anasını sikeyim. Bunu da söylediğim zaman da adamlar kızıyordu, kaçıp gidiyordu, anlıyor musun? Ee, yani program programdır. Hani program ver diyorlar ya. Program programdır kardeşim. Sen hayatın boyu mesela dört tane beş tane göğüs programı al. Bir sürü internette var. Bunun beşini yaptın. Adam gibi. Gelişeceksen zaten gelişeceksin. Gelişmeyeceksen zaten gelişmeyeceksin amına koyayım. Ee, az önce saydığım beslenme, ilaç, şu bu falan filan. Bunları yapan insanlar değişir. Ee, sırt. Yani beş altı tane hareketi var zaten adam gibi hareketi. Anlıyor musun? Bunları yaparsın. Kolda da aynı. Ha, insanların kafasını karıştıran nokta şu dayı. Ee, şimdi bir programı yapıyor. Bir haftada bakıyor ki ya göğüslerinde bir gelişme yok. E bir haftada olmayacak ki zaten, haftada bir gün göğüs çalışıyor amına koyayım. Ee, sırt çalışıyor. Ee, bakıyor gelişme yok. Ya hocam programı değişelim. Değişmeyin kardeşim. Bu iş uzun soluklu bir iştir. Gelişecekseniz, e, gelişmek istiyorsanız, kas yapmak istiyorsanız e, bunu devamlı yapacaksınız. Yani üç ay, beş ay, altı ay değil. Ee, yaza iki ay kala başlayayım da hani çoğu der ya işte yaza iki ay kala ya işte denize gideceğiz kanka, vücudumuzu bir toparlayalım. Bir gibi de toparlayamazsınız amına. Bedava yere iki ay salona gitmiş olursunuz. Yani bu işi yıl boyu yıllarca yapmanız gerekir. İşin raconu bu arkadaşlar. Ee, artı bir de mesela fit olan çocuklar bana resmini atıyor. Bakıyorum çocuk işte atıyorum bir yetmiş boyunda, altmış beş yetmiş kilo, güzel kaslanmış, mide kasları gözüküyor. Ya hocam işte ben iri olmak istiyorum, yüz kilo olup böyle yağsız kaslı olmak istiyorum. Amına koyayım ben de istiyorum. Ama bu işte olmuyor. Yani bir seksen boyunda olup yüz yüz on kilo bir insanın e, takır takır olması için çok iyi ilaç kullanması lazım. Çok iyi beslenmesi lazım. Anlıyor musun? Türkiye'de bugün yüz on kilo insan bile çok az var yarışmacı olarak bile. Ki sen onu natürel bir şekilde bunu sağlama şekliniz bana göre sıfır. Herkese iyi akşamlar. Kendinize dikkat edin. Ee, görüşmek üzere.